10 ev egzersiziyle göbek yağlarından kurtulun. Ama bu can simidi gitmeli. Pekala, sizin için mükemmel bir çözümüm var. Göbek yağlarınızdan nihayet kesin olarak kurtulmak için bu 10 ev egzersizini deneyin. Evde özel donanım yok ve bahane yok. Aslına katılmak için şu abone ol düğmesine tıklayın. Hafif çalın da hiçbirini kaçırmayın. Herkes hazır mı? Harika. Hadi birlikte başlayalım. 1 numara. 5 sıçrayan kukla artı 1 burpee. Sıçrayan kukla ile başlayalım. Ayaklarınız bitişik ve kollarınız yanlara yapışık bir halde dimdik durun. Sıçrarken kollarınızı başınızın üzerine kaldırın ve bacaklarınızı açın. Yere basınca tekrar sıçrayarak bu sefer kollarınızı ve bacaklarınızı kapatın. 5 tekrar yapın. Hazır mısınız? Başlayın. Sıçrayan kukla öncelikle kalp atışlarını düzenlemek için yararlıdır. Dahası kaslarınızı güçlendirirken kalori yakarsınız. Bu çalışma çok kolay, çabuk ve hareketlidir. Şimdi bu burpee hareketi için öne eğilin ve avuç içlerinizi yere koyun. Sıçrayarak bacaklarınızı arkaya uzatıp şınav pozisyonuna geçin. Bu pozisyondayken tekrar sıçrayın ve ayaklarınızı tekrar altınıza çekin. Şimdi sıra sizde. Eğil, geriye sıçra ve toparlan. Harika. Bu hareketi 5 sıçrayan kukla ve bir burpee arasında gidip gelerek en az 3 set yapmaya çalışın. Ve hadi devam edelim. 2 numara. 4 dağcı artı 2 dışarı oturma. Dağcı hareketini yaparak başlayın. Şınav pozisyonuna gelin. Bir dizinizi öne göğsünüze doğru çekin. Aynı şeyi diğer dizinizle de yapın. Her sıçramayı bir set kabul edip 4 kez tekrarlayın. Ve başlayın. Sıçrayan kukla ve burpee'de olduğu gibi dağcı hareketi de bir kardiyo egzersizidir. Yani yağ yakmada birebirdir. Ayrıca üst ve alt karın kaslarınızı, omuzlarınızı ve bacak kaslarınızı çalıştırır. Ve şimdi dışarı oturma için şınav pozisyonuna gelin. Sağ elinizi yerden kaldırın ve sol bacağınızı sağ tarafa tekme atar gibi uzatın. Eş zamanlı olarak kalçalarınızı neredeyse yere değecek kadar döndürün. Şimdi tekrar şınav pozisyonuna dönün. Aynı şeyi sol eliniz ve sağ bacağınızla da yapın. 2 kez tekrarlayın. Hazır mısınız? Pozisyonu alın, sol bacakla tekme atın ve şimdi sağ. Tekrar sol ve sağ. Fuh, bu hareketin tüm karnınızı çalıştırdığını hissedeceksiniz.
3 numara. Plio basamak çıkma. Bu egzersiz için bir basamağa, tabureye veya alçak bir sandalyeye ihtiyacınız var. Aman sizi taşıyacak kadar sağlam olduğuna emin olun. Bir ayağınızı basamağa veya sandalyeye koyun. Ağırlığınızı o ayağa vererek sıçrayın. Sıçrarken ayak değiştirip diğerini basamağa koyun. Bunu iki tarafta da 8'er kez tekrarlayın. Başlayın. Bu hareketin türlü yararları var. Şöyle sayabiliriz. Tüm bacağınızın gücünü arttırır, quadriceps, baldır ve alt karnı çok iyi çalıştırır. Belinizle ilgili sorunlarınız varsa bu konuda da faydalıdır. 4 numara. Şınav. Sadece ayak parmaklarınız ve elleriniz yere değerek pozisyon alın. Dirseklerinizi vücudunuza yakın tutun ve gövdenizi yere doğru alçaltın ki dirsekleriniz 90 derecelik bir açı yapsın. Vücudunuzu iterek yükseltin. 8 tekrar yapalım. Ve başla. Şınav vücudunuzun her çeşit kasını çalıştırır. Plank benzeri bu pozisyon karın kaslarınızı ve oblikleri hedef alırken göğüs kaslarınızı ve vücudunuzu yukarı itmekle üst kolunuzu ve sırtınızı çalıştırır. Doğru yapıldığında sadece kaslarınızın toparlandığını değil, duruşunuzun da düzeldiğini göreceksiniz. 3, 2, 1 ve bitti. Çalışmanın yarısını bitirdik. Beni yarı yolda bırakmayın. 5 numara. 2 ayrık çömelerek sıçrama, artı bir burpee. Dimdik durun ve öne doğru sıçrayarak hamle yapın. Öndeki dizinizin ayak parmaklarınızı geçmemesine dikkat edin. Bir iki saniye sonra tekrar sıçrayıp bacak değiştirin. Bu hareketten 2 kere yapın. Yerlerinize. Hazır, başla. Ayrık çömelerek sıçrama dayanıklı ve güçlü bacaklar için harika bir egzersizdir. Kalça kaslarınızı, baldırlarınızı, diz ardı kirişlerinizi ve tabii ki karın kaslarınızı güçlendirir. Ve şimdi yine burpee yapalım. Nasıl yapıldığını hatırlıyor musunuz? Yere çömelin, sıçrayıp şınav pozisyonuna gelin ve sonra sıçrayarak bacaklarınızı altınızda toplayın. Kendi sürelerinizle yaptığınızda bunu 3 set yapın. Yani 2 ayrık çömelerek sıçrama, bir burpee toplam 3 kez. 6 numara. Parmak ucu değdirme. Bu hareket için orta büyüklükte bir topa ihtiyacınız var.
Voleybol topu büyüklüğünde bir top işinizi görür.
Topu yere önünüze yerleştirin. Topun üzerine ayak parmaklarınızı koyup sıçrayın ve sırayla ayak değiştirerek topa değdirin. Bu egzersizi 8 kez tekrarlayın. 3, 2, 1, başla. Bu çalışmadaki birçok hareket gibi bu da bir bacak egzersizi gibi görünebilir. Ama ister inanın ister inanmayın bacaklarınızı öne getirmek aslında alt karın kaslarınızı etkiler. O sinir bozucu gitmek bilmez şişliği bilirsiniz. İşte bu yüzden göbek yağlarından kurtulmak için bacak hareketleri yaparız. Bu parmak dokunuşlarının güzelliği aynı zamanda koordinasyon ve dengenizi de geliştirmesidir. Az kaldı ve bitti. Harika gidiyor. Devam edin.
7 numara. Plank yürüyüşleri. Kolları düz plank hareketi pozisyonuna getirin. Şimdi her seferinde bir dirseği ön kol plank hareketine geçmek üzere bükün. Dirsekleriniz omuzlarınızın hemen altında 90 derece açıyla durmalı. Vücudunuzu düz tutun ve kalçalarınızın inmesine izin vermeyin. Tekrar her seferinde bir kol, tekrar ön kol plank hareketine geçin. 8 kez tekrarlayın. Hazır mısınız? Ve başlayın. Bunu biraz ağırdan alın. Hızlı değil, doğru yapmak önemli. Eğer vücudunuzu şekillendirecek bir hareket arıyorsanız aradığınız şey planktır. Egzersiz doğal bir korse gibi belinizi saran derin abdomen kaslarınızı bile çalıştırır. Plankın bir başka avantajı da sırt ağrısını azaltmasıdır. Esnekliğinizi, duruşunuzu, denge ve ruh halinizi de düzeltir. Evet, evet ve evet. 8 numara. Koşucu mekiği. Yere veya egzersiz matına uzanarak başlayın. Dirseklerinizi yanlarınıza yapışık tutun ve 90 derece açıyla bükün. Tıpkı karnınızın üzerinde görünmez bir top tutar gibi. Sonra karın kaslarınızı kullanarak doğrulmaya çalışın. Bunu yaparken sol dirseğinizi arkaya ve sol dizinizi yukarıya getirin.
Sanki yerde depar atıyormuşsunuz gibi.
Her sayışınızda kolları değiştirerek bu hareketi 8 kez tekrarlayın. İşaretimle hazır, başla. Koşucu mekikleri sadece karın kaslarınızı değil, aynı zamanda kalça fleksörlerini de çalıştırır. Ve bu faydalı bir şeydir çünkü kalça fleksör kasları çoğu zaman çok sıkılaşıp hareket serbestliğinizi kısıtlar. 3, 2, 1 ve bitti. 9 numara. Çömelerek itme. Ayaklarınızı omuz hizasında açarak dik durun. Aşağıya kadar çömelin. Ellerinizi yere önünüze koyun ve geriye doğru şınav pozisyonuna sıçrayın. Tekrar sıçrayarak ayakları toplayın. 8 kez tekrarlayın. Başlıyoruz. Şimdi çömelerek itme kaslarınızı şekle sokup yağ yakmak için idealdir. Karın kaslarınızı, kalça kaslarınızı, diz ardı kirişlerini, kuadrisepsi, trisepsi, omuzları ve göğsü aynı anda çalıştırır. Ayrıca bu hareket dayanıklılığınızı ve gücünüzü de arttırır. Size hala ter döktüremedik mi? Belki son egzersizimizde başarırız. 10 numara. Sumo Goblet çömelme hareketi. 5 kere hızlıca söylesenize. Neyse, bu garip isimli egzersiz şöyle oluyor. Parmaklarınızı dışarıyı işaret ederken ayaklarınızı geniş olarak açın. Tıpkı sumo güreşçilerinin yaptığı gibi. Şimdi anladım. Vücudunuzu alçaltın, dizlerinizi 90 derece kırarak çömelme pozisyonuna gelin. Şimdi yavaşça kalçanızı kaldırın. Biraz yaylanarak çoğunlukla çömelme pozisyonunda kalacaksınız.
8 kez tekrarlayın. Ve başla. Sumo goblet çömelme hareketi daha çok quadriceps'i hedef alır. Fakat karın kaslarınızı çalıştırırken aynı zamanda baldırlarınızı, kalça fleksör kaslarınızı, kalça kaslarınızı ve dış uyluklarınızı da çalıştırır. Ve bugünkü çalışmamız da bu kadar. Aferin şampiyonlar. Eğer bu çalışma düzeni zamanla çok kolay gelmeye başlarsa daha çok set ve tekrar ekleyin. Ve vücudunuzun tam değişimine ve hayallerinizdeki düz karna hazırlanın.